Herkese selam sevgili arkadaşlar. Ben Burak Hocanız. Bugün sizlerle birlikte Es Akademi'de ikinci ünite atom ve periyodik testleriyle birlikteyiz. Esen Yayınları TYT Soru Bankası ve AYT, Esen Yayınları AYT Soru Bankası testlerinin soru çözüm videolarıyla birlikteyiz. Sevgili arkadaşlar, elinde Esen Yayınları TYT Soru Bankası olan arkadaşlarım AYT'yi de temin ederek ne yapmalarını, bütün soruları ayrıntılı bir şekilde öğrenmelerini tavsiye ediyorum. Ve konu anlatımlı videolarında takip ederek sevgili arkadaşlar oradan da konuyu pekiştirebilirsiniz. Amacımız size burayı çok güzel bir şekilde izah edebilmek. Yeni gelen arkadaşlar için çok kısa da olsa bunu izah ettikten sonra hemen test 4 atom ve periyodik sistem birinci soruyla dersimize başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, birinci soruya baktığımızda birinci soruda bak A, B, C, D taneciklerini bize vermiş. Bunlar nötr veya iyon olabilirler. Bunlar için ayrı ayrı bize sorular soruyor. Şimdi bak, sen sembolün etrafına bir şeyleri yazarsan çok daha rahat edersin. A dedim, B dedim, C dedim ve D dedim. Verilenleri tek tek etrafına yazmak istiyorum. A'nın proton sayısı 9, sol alt köşeye yazdım. Nötron sayısı 9, sol ortaya yazdım. Elektron sayısı 10 yazdım. Kütle numarasını ve yükünü bulacağız. B'nin proton sayısı 7'ymiş yazdım. Elektronu 5'miş yazdık. Kütle numarası da 15'miş yazdım. Önce verilenleri yazıyorum etrafına. C'nin nötronu 10'muş, sol ortaya yazdım. Elektronu 10'muş yazdım. Kütle numarası da 21'miş. Onu da yazdık sevgili arkadaşlar. D'ye geldik. Nötronu 11, elektronu 11, kütle numarası da 22'ymiş. Şimdi bak, verilenleri maviyle yazdım. Verilmeyenleri kırmızıyla bulalım. 9 ile 9'u topladım. A'nın kütle numarasını bulduk 18. Elektron sayısını 9'dan 10'u çıkarttık ve eksi 1 olarak bulduk. 7 ile kaçı toplarsam 15 olur? 8. Nötron sayısı 8'dir. 7'den 5'i çıkarttım. Yükü de artı 2'dir. 10 kaçta toplarsak proton sayımız 11. 11'den 10'u çıkarttık. Yükümüz artı 1. 11 ile 11'i topladığımızda 22 olduğu için proton sayısı D'nin 11'dir. 11'den 11'i çıkarttığımızda yükü ne olur sevgili arkadaşlar? 0 olur. Yani D de yüksüzdür. Şimdi şıklarımıza tek tek bakalım. Bak, bunu belirledikten sonra, bu şekilde yazdıktan sonra soru senin için çok daha pratik yapılabilir olacak. A'nın kütle numarası 18'miş. Doğru. Kırmızıyla yazdık. Yükü de eksi 1'dir. Doğru. B'nin nötronu 8. Yükü de artı 2. Doğru. C'nin proton sayısı 11. Yükü de artı 1. Doğru. C ile D izotop. Bir şeyin izotop olabilmesi için proton sayılarının aynı olması lazım. Bakıyorum ikisinde proton sayıları aynı. Nötron sayıları farklı. O zaman birbirinin izotopudur. Geriye bir tek E kaldı. Toplam tanecik sayısı en fazla olan C. Toplam tanecik sayısı proton, nötron, elektron. Topluyorum. Proton, nötron, elektron hepsi de 11 olduğu için toplam karşıma 33 geldi. Mesela C'ye bakıyorum. 21 olan proton, nötron onu topladım. Karşıma 31 geldi.
B'ye bakıyorum, 15 ile 5'i topladım. Yani proton ve nötronun toplamı olan 15 ile 5'i topladım, 20 geldi. A'ya bakıyorum sevgili arkadaşlar. 18 ile 10'u topladım. Toplam karşıma kaç geldi? 28 geldi. En fazla olan C'dir demiş bize ama en fazla olan C değil D'dir sevgili arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız da E şıkkı olur. Ayrıntılı bir şekilde izah ettiğimi düşünüyorum. Hemen ikinci soruya geçiyorum. Bak bana tanecikler verilmiş. X artı 2 bir elektron aldığında bir atom ya da iyon elektron aldığında yükü bir azalır. O yüzden X artı 2 bir elektron verdiğinde de yükü 1 artar. Yani X üzeri artı 3 oldu. Y ise 2 elektron aldığında yükünün 2 azalması lazım sevgili arkadaşlar. Eksi 1 yükü 2 azalırsa eksi 3 oldu. Z artı da 2 elektron verdiğinde yükü 2 artar. Artı 1 yükü 2 artıyorsa artı 3. Yani artı 3, eksi 3, artı 3. Artı 3, eksi 3, artı 3 cevabımızda ne çıktı? A şıkkı çıktı. Devam ediyorum. Üçüncü soruda bak. Bize ayrı ayrı kimyasal kök ve iyonlar vermiş. Kimyasal kök derken neyi kastettim? XY4 artı ve Cx üzeri eksi iyonları benim için kimyasal köktür. Ve bunların elektron sayıları eşittir denmiş bizim için sevgili arkadaşlar. Ve biz buradan yola çıkarak X'in ve Y'nin çekirdek yüklerini bulacağız. Bence en güzel yolumuz burada kükürdü çok güzel bir şekilde bize verdiyseler kükürdün elektron sayısını bir bulalım. Kükürdün toplam 16 tane protonu var. Yükü de artı 2 ise elektron sayısının 14 olması gerekir. Bunun elektron sayısı 14. O zaman Cx üzeri eksinin de elektron sayısının 14 olması lazım. Ve burada sevgili arkadaşlar karbonun elektron sayısını sorunun altında yani proton sayısını 6 vermişler. Elektron sayısı da 6. X'in elektron sayısını bilmiyorum. Yine X olarak yazalım. Ama yukarısında eksi 1 olduğuna göre bu bir elektron almış. O zaman buraya bir artı 1 elektron daha ilave ettik ve toplamının 14 olması gerekiyor. X değeri de buradan kaç gelir sevgili arkadaşım? 7 geldi. Yani X'in proton sayısı 7. Elektron sayısı 7 ise proton sayısı da 7'dir. Geldim birincisine. Birincisinde de flor 9, yükü eksi 1. O zaman elektron sayısının 10 olması lazım. Çünkü 9'dan 10'u çıkarırsan eksi 1 olur. O zaman X, Y 4 üzeri artının da toplam elektron sayısının 10 olması lazım. Şimdi X'in elektron sayısını kaç bulduk? 7. Artık aşağıda 10'a 7 yazabiliriz. Y'den kaç tane var? 4 tane var. 4 Y diyelim sevgili arkadaşlar. Ve bir elektron vermiş. Bir elektron verdiği için elektron sayısını biraz azalttık ve toplamının 10 olması gerekiyor. Y değerimiz de buradan sevgili arkadaşlar 1 geldi. Y'ye de 1 yazdığımızda cevabımız bu durumda ne oldu? C şıkkı oldu. Geldim dördüncü soruya.
Bir taneciğin elektron alma veya verme durumunda kimyasal ve fiziksel özelliklerinin yanında elektron başına düşen çekim kuvveti de değişir. Bak bu sondaki yazdığımız elektron başına düşen çekim kuvvetini bir yorumlayalım. Mesela elimize bir tane atom alalım. Sodyumu alalım. Sodyumun 11 tane protonu var. 11 tane de elektronu var. Proton sayısını elektron sayısına bölüyorum. Elektron başına düşen çekim kuvvetini buluyorum. 11 bölü 11'den elektron başına düşen çekim kuvvetimiz kaç geldi? 1 geldi. Şimdi sodyumun bir elektron verdiğini düşünelim. Sodyum bir elektron verirse artı bir yüklü iyon haline gelir. Proton sayısında bir değişiklik olmaz. Elektron sayısı biraz azalır. Bu sefer proton sayısını yine elektron sayısına bölerek elektron başına düşen çekim kuvvetini buluruz. 11'i yani 10'a böleriz ve elektron başına düşen çekim kuvveti 1,1 oldu. Yani bir atom elektron verdiğinde elektron başına düşen çekim kuvveti ne oluyor sevgili arkadaşlar? Artar. Elektron başına çekim kuvveti elektron verildiğinde artar. Tam tersine elektron alındığında ise azalır. Peki bize ne de söylemişler burada? Hemen ona bakıyorum. X, X artı iyonu haline geldiğinde elektron başına düşen çekim kuvveti artmaktaymış. Aynı buradaki gibi elektron başına çekim kuvveti artıyorsa elektron başına düşen çekim kuvvetinin artmasından dolayı o atom elektron vermiştir. Atom elektron verdiyse XA bizim için nedir sevgili arkadaşlar? Katyondur. Bu arada elektron başına düşen çekim kuvveti artıyor. Bu yüzden XA iyonu bizim için katyondur. Doğru. Bakıyoruz bir kez daha. Elektron başına düşen çekim kuvveti artıyor. Bu yüzden elektron veriyor ve katyon haline dönüşüyor. X taneci XA'ya dönüşürken elektron sayısı azalmıştır. Elektron veriyor. Elektron verdiği için elektron sayısı da sevgili arkadaşlar azalıyor. Proton sayısında herhangi bir değişiklik olmaz. Bize de doğruyu sorduğu için cevabımız da ne olur? D şıkkı olur. Geldik 5. soruya sevgili arkadaşlar. X eksi iyonu 3 elektron vermesi sonucunda sevgili arkadaşlar bize grafikleri soruyor. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Bir atom elektron verdiğinde atom numarası değişmez. Bu yüzden A şıkkı doğru. Yükü eksi 1 3 elektron verdi. Bu yüzden yükü sevgili arkadaşlar ne olur? Artı 2 oldu. Yükü eksi 1'den artı 2'ye çıktı. Bu kısım doğru. Ama bir atom elektron verdiğinde çapın ne olması lazım? Azalması lazım. Ama burada artıyor. O zaman B şıkkı yanlış. Elektron sayısı 3 tane azalır. Doğru. Elektron sayısı azaldığı için sevgili arkadaşlar elektron bölü proton oranı azalır. Doğru. Proton sayısı sevgili arkadaşlar bak proton sayısı sabit. Elektron sayısı ne oluyor? 3 azalıyor. Bu da doğru. O zaman cevabımız B şıkkı olur. Geldim 6. soruya. Tek atomlu olduğu bilinen X, Y, Z. Yani bunlar nasıl? Kimyasal kök değil. Değil mi? Ne gibi değil mesela? SO4 üzeri eksi 2 gibi değil. Bunlar kimyasal kök değilmiş. Tek atomluymuşlar.
Bize proton sayısı ve elektron sayılarını vermiş. X'in proton sayısı 9, elektron sayısı 9. Y'nin proton sayısı 9, elektron sayısı 10. Z'nin proton sayısı 10, elektron sayısı 10. Hepsini tek tek yazdık. Bunlardan proton ve elektronları birbirine eşit olmayan kim var? Y var. Y'de 9'dan 10'u çıkarırsam yüküne gelir eksi 1 geldi. Diğerlerinde ise proton ve elektron eşit olduğu için nötrdür, doğru. Y anyondur, doğru. X ve Y izoelektroniktir. X'in ve Y'nin elektron sayılarına bakıyorum. 10. X'e bakıyorum 9. Elektron sayıları aynı mı? Aynı değil. O zaman izoelektronik olamazlar sevgili arkadaşlar. X ve Y kimyasal özellikleri farklıdır. Bir kere X ve Y'nin proton sayıları aynı olmalarına rağmen bir elektron aldığı için, ki bu elektronu alan kim? Y, kimyasal özelliği değişmiştir. Bu yüzden farklıdır. Kütle numarası en fazla olan Z'dir diyor sevgili arkadaşlar. Burada nötron sayıları eşit olduğu bize söylenmiş. Burayı ıskalamayalım. Nötron sayıları eşit. O zaman proton sayısı en fazla olan Z olduğu için kütle numarası da en fazla olan Z'dir. Cevabımız da C şıkkı olur. Geldim 7. soruya sevgili arkadaşlar. Bak, bir tanecik çiftiyle ilgili izotop olduğu söylenmiş. Yani proton sayılarının aynı olması gerekir. Ama bakıyorum 3. öncülde proton sayıları aynı değil. Bakıyorum 5. öncülde proton sayıları aynı değil. Fiziksel özellikleri farklı, kimyasal özellikleri farklıdır diyor. Fiziksel ve kimyasal özellikleri farklıysa ben burada kimyasala odaklanmak istiyorum ve diyorum ki elektron sayılarının farklı olması lazım. Ama birinci öncülde elektron sayıları 6'ya 6 olduğu için, aynı olduğu için kimyasal özellikleri aynı. Sonra sevgili arkadaşlar burada magnezyuma bakıyorum. Magnezyumun elektron sayısı 12. Diğer magnezyuma bakıyorum. Onun da elektron sayısı 10. Bunların da sevgili arkadaşlar bu durumda ne oluyor? Kimyasal özellikleri farklı oluyor. Şimdi ikinci öncüle geldiğimde bunların proton sayıları aynı 17'ye 17. Kütle numaralarına bakıyorum 35'e 35. Bir kere bunlar izotop değil. Çünkü nötronları aynı. Tamam mı? Bu yüzden ikinci öncülü de eledim. Geriye sadece 4 kaldığı için cevabımız da D şıkkı olur. Geldik 8. soruya sevgili arkadaşlar. Bize yanlış olanı soruyor ve nötron proton sayılarını bize tek tek vermiş. Direkt yanlışa odaklanalım. Bak, yanlışa nasıl odaklanabiliriz? Direkt yanlış çıkmayabilir belki. Hemen biz bunların tek tek proton, nötron ve elektron sayılarını yazalım. Mesela X'in proton sayısı P'ymiş. Nötron sayısı neymiş? O zaman kütle numarası da P artı N'dir. Y'ye geldim. Y'nin sevgili arkadaşlar proton sayısı P artı 1. Nötronu N. O zaman kütle numarası N artı P artı 1'dir.
T'ye geldim. Protonu P, nötronu N artı 1. O zaman kütle numarası P artı N artı 1. Z'ye geldim. Protonu P artı 1, nötronu N artı 1. O zaman kütle numarası N artı P artı 2'dir. Bak A şıkkında tam da güzel bir şekilde izobarlığı sormuş bize. X'in kütle numarası P artı N, Z'ninki ise N artı P artı 2. 2 fazla. 2 fazlaysa bir kere kütle numaraları aynı değil. Kütle numaraları aynı değilse otomatikman bunlar da izobar olamazlar diyoruz. Ve sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu testimizi ayrıntılı bir şekilde izah etmiş oluyoruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak. Hocam niye gülüyorsun diye soracak olursan gayet güzel bir şekilde anlattım. İzleyen arkadaşların bundan faydalanması beni de mutlu edecek sevgili arkadaşlar. O yüzden seviniyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.